Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorum? Sen kimsin lan?
Ah.
Eyvah. Kaç kaç.
Ah. Ah, bacağım. Ah. Ah. Bacağım.
Yetiştik Murat Bey. Sedyeyi al. Yar yaz gördün mü? Senin.
Yardım edin.
Ettik ya. Ne gülüyorsunuz doktor bey? Ya Efes Sonic geldi de.
Oh. Oh.
Arkada doktor yok. İndirin hastayı çabuk. Lan.
Nereye geldik?
Ameliyathaneyi hazırlayın.
Oh. Oğlum hadi evimize gidelim.
Anne. Geldik eve değil mi?
Evet oğlum.
Murat abi evde midir anne?
İn oğlum. Bilmiyorum oğlum, belki gelmiştir. Gel oğlum. Sana televizyon açayım. Otur biraz izle.
Tamam anne. Anne sinir haplarım nerede?
Dur oğlum, senin sinir haplarını getiririm ben şimdi.
Anne ne oldu senin?
Bilmiyorum oğlum.
Bak.
Dur oğlum, haplarını getiriyorum.
Seni çok seviyorum anne.
Sağ ol oğlum, ben de seni. Oğlum getiriyorum sinir haplarını.
Anne hadi.
Bağırma oğlum bana.
Sinirlenmeye başladım, hadi hapları getir.
Bağırma lan bana oğlum.
Ver. Ver lan şunu.
Ne diyorsun lan sen annene? Allah Allah.
Düştüm anne.
Telefon çalıyor anne.
Allah Allah, kim? Alo?
Murat Bey'in karısı siz misiniz?
Evet benim, ne oldu?
Eşiniz şu an ameliyathanede.
Ne? Nasıl?
Trafik kazası dediler.
<laughs>
Ne oldu anne?
Oğlum.
Ne oldu anne?
Baban hastanede oğlum.
Babam.
Oğlum.
Babam.
Murat oğlum. Evet oğlum, Murat baban oğlum.
Anne! Dur!
Oğlum.
Gidelim. Ölmüş mü?
Git oğlum. Bin oğlum. Bin, bilmiyorum, durumu kritik oğlum.
Ölmüş mü? Ölmüş mü?
Durumu kritik.
Hayat tehlikesi var.
Durumu kritik. Durumu kritik.
Anne, hayat tehlikesi var mı?
Evet oğlum.
Anne.
Her an ölür.
Anne ne oldu?
Dur oğlum, tamam gidiyoruz.
Oh, ölecek mi?
Oğlum ölecek ölecek galiba. Allah korusun oğlum.
Anne.
Ne oldu?
Anne hadi gidelim.
Dur oğlum. Tamam gidiyoruz oğlum. Oğlum. Oğlum çabuk gir bak, getirmişler oğlum. Gel oğlum. Gel çabuk.
Anne ben tuvalete gideceğim.
Tamam oğlum.
Ceylan Hanım.
Evet.
Murat Bey'in çoğu yerinde kırık tespit ettik. Çok ağır yaralanmış. Hayati tehlikesi çok fazla. Her an Aslı'yı kaybedebilir.
Nasıl? Nasıl yani?
Şu an ameliyathanede.
Doktor bey ne zaman iyileşir?
Bilmiyoruz. Şu an için haber vermek
Ne tehlikesi var doktor bey, lütfen söyleyin.
ölüm.
Ne?
Evet ölebilir. Çok ağır yaralanmış.
Oh.
Ne oldu anne?
Oğlum Murat abi her an ölebilir. Oğlum her an ölebilir.
Anne.
Oğlum. Gel sarılayım oğlum.
Anne.
Oğlum.
Ölmez değil mi?
Niye ölsün oğlum? Allah korusun oğlum.
Anne.
Oğlum al seni rapların.
İstemiyorum.
Oğlum. Oğlum.
İstemiyorum. Neyse içeyim boşa gitmesin. Anne zengin bir adam geldi buraya.
Oğlum gel gel. Kucağıma alacağım seni.
<laughs>
Ben.
Oğlum. Oğlum. Doktor bey. Doktor bey durumu ne?
Biz elimizden geleni yaptık.
Ne oldu?
Maalesef hastayı kaybettik.
Ne? Dik. Ne diyorsun lan?
Kaybettik. Hasta ahirete yolculandı.
Olur. Nereye götürüyorsunuz Murat'ı? Nereye götürüyorsunuz Murat'ı?
Morga.
Murat nerede? Murat nerede?
Morga gitti diyoruz ya, anlama.
Murat nerede?
Çocuk çıkıyor şimdi.
Murat nerede?
Ne oldu?
Oğlum.
Aa, ne oldu anne?
Oğlum sen niye ağlamaya başladın oğlum? Niye olsun yoksa oğlum? Murat abin.
Ne olmuş şurada tanımıyor.
Murat abi melek oldu oğlum.
Ne anne? Aa! Aa!
Ne diyorsun sen? Oğlum ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen oğlum? Oğlum. Oğlum. Oğlum ne oldu sana? Oğlum. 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 Doktor bey. Doktor bey. Doktor bey. Oğlum. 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 Doktor bey. Doktor bey koşun. Oğlum bayıldı doktor bey. Oğlum. Doktor bey koşun. Oğlum bayıldı doktor bey koşun. Oğlum bey. Oğlum bey. Oğlum bey.
Götüne iğne yapıyoruz. Sakin.
Oğlumun durumu nedir?
Oğlumuz iyi. Ama diğeri Kadıköy'de.
Daha iyi oğlum.
Hayır, kocanız. Eski kocanız da burada. Kemal.
Ne?
Kemal orada.
Nasıl yani? Nerede Kemal?
Gelecek misiniz?
Evet, getirin. Getirin çabuk.
Çok, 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 çok fazla içki, alkol almış.
Ha. Doktor bey neredesiniz? Doktor bey. Ah Kemal. Kemal.
Ceylan?
Sen ne arıyorsun burada?
Ben gelemez miyim buraya?
Gelemezsin tabii.
Sana soracağım gelirken.
Terbiyesiz. Nasıl gelirsin buraya?
Ya geliyorum buraya.
Nasıl geliyorsun?
Eve gireceğim.
Ne diyorsun Kemal? Ne için geldin buraya? Kemal. Ne oluyor Kemal? Allah Allah, manyak mıdır nedir ya?
Ya bu doktor bey nerede? Doktor bey. Doktor bey. Neredesiniz? Doktor bey.
Ne oldu?
Oğluma baksanıza.
Ne oldu Ceylan Hanım? Baktık ki.
Ne zaman baktınız oğluma?
Ama isterseniz biricik hocanıza da bakabiliriz.
Ne diyorsunuz siz be?
Baktık. Şu an MR'da.
Defolsun gitsin o Kemal. Gelmesin buraya. Ben oğlumu alırım.
Niye oğlunuzu çıkarıyoruz şimdi?
Hadi çıkarın artık.
Anne.
Oğlum.
Murat abim ölmüş.
Gel oğlum. Gel oğlum. Gidelim oğlum. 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 Bin arkaya oğlum.
Murat Bey, Murat abi çok iyiydi.
Evet oğlum.
Şunalım anne. Burası çok huzursuz yerde, geldiğimizden beri huzur yok.
Tamam oğlum.
Hadi taşınırız.
Oğlum geldik sonunda eve.
Anne dur açılsın.
Sonunda geldik oğlum.
Anne burası Murat abimin diğer evi mi?
Oğlum Murat abinin ne kadar evi varmış böyle bizim bilmediğimiz.
Buraya hiç gelmedi mi?
Yok oğlum. Oğlum otur sen hadi bir şeyler izle. Ben de sana yemek hazırlayayım. Oğlum nereye gidiyorsun?
Anne ben üst kata çıkıyorum.
Tamam yat biraz uyu oğlum.
Hayır, ödevlerimi yapacağım.
Tamam oğlum ben de yemek yapayım. Ya şu mutfaktan. Ne oluyor ya? Ya bu ne kapı sesidir ya? Bu kim ya? Kim o? Adem? Adem?
Ceylan?
Sen nasıl? Burayı nasıl buldun?
Ben buldum.
Nasıl geldin sen buraya?
Kim?
Yok gelirsin de yani. Bilmiyorum nasıl buldun burayı ya? Ben sana adres vermedim.
Konuşacağız.
Ne konuşacağız?
Söylemeler gereken çok önemli bir şeyler var.
Ne mesela?
Kemal ne oldu?
Aa, Kemal yaşıyor ya. Ben öldü diye sayıyorum. Çok şerefsizlikler yaptı bana.
Boşandınız mı? Ayrıldınız mı?
Ayrıldık.
Şimdi Umut tanıyor musun?
Umut?
Umut.
Benim çarptığım.
Evet, senin şey yaptığın mahkum.
Hiç sevmem onu. Bana neler yapmıştı o zamanında.
Ben onu çok seviyordum. O benim en yakın arkadaşım.
Ne diyorsun sen?
Defol git buradan. Kardeşim kardeşim değilsin sen.
Ben çok seviyordum onu.
Defol git. Defol git. Defol.
Haber verdim. Beraber dava açacağız. Tutuklanacaksın.
Ne diyorsun sen?
Cezaevinde de artık geberir misin?
Defol git. Defol git. Sakın gel oraya adam. Defol git.
Tamam şöyle bebek olayım.
Neden herkes bana kötülük yapıyor ya?
Ne oldu anne? Ödevlerinin yarısını yaptın. Yarısını sana.
Oğlum.
Ne oldu anne? Bir tane adam yerde koptu.
Adem amcan var ya.
Adem amcam kim?
Oğlum bilmiyorsan benim kardeşim Adem amcam var ya.
Hı? Babam bahsederdi.
O Umut seviyormuş. Benim arabayla çarptığım bir hırsız vardı ya o.
İyi olmuş geberseydi.
Ne diyorsun oğlum?
Anne, anne Paris'e gitmesek bile en azından buralardan taşınalım anne.
Öyle mi diyorsun oğlum?
Paris'e gitmesek bile buralardan gidelim anne. Buralar çok huzursuz geliyor bize.
Tamam oğlum. Eşyalarımı topla.
Sen de kendi eşyalarını topla anne.
Tamam oğlum. Benim odama gideyim ben.
Murat amcanın odası burasıydı herhalde.
Yok oğlum burası. Neyse oğlum ben eşyalarımı toplayayım.
Ben de topluyorum anne. Ben topladım anne, çok eşya yoktu zaten.
Tamam oğlum bu evi eşyalı olarak satarız.
Ben de anne biriyle görüşüyoruz anneciğim. Dur videoyu kapıyı aç.
Oğlum sen çık dışarı. Bekle beni. Kapının önünde. Biriyle anlaşacağım. Tamam mı?
Hı hı.
Bekle beni oğlum. Buyurun nereden bey gelin.
Kaça anlaşıyordunuz siz bu ev?
1.350.000 olur buraya.
Tamam.
Çok büyük bir ev değil zaten.
Tamam ben 1 milyon 400 getirdim. Para üstü kalsın.
Tamam. Oğlum evi sattım. Gel.
Oh be, Murat abimin çok sevdiği evi. Çok ucuza gitti anne. Ya anne niye çok ucuza verdin bu evi?
Olsun oğlum. Gel oğlum hadi bin. Gel gidelim oğlum.
Anne anne ne var orada?
O ne oğlum ya?
Ne anne o?
Aa o ne oğlum?